Hello, bugün sizlerle donmuş jelibon deneyeceğiz kardeşimle birlikte. Şöyle dondurduğum jelibon ve soda.
Ay.
Hadi sen ilk tat.
Güzel duruyor. Isınmıyor şimdi. Çok soğuk.
Bence hazır.
Buz tutmuş, ısıramadım. Bakayım, ben de istiyorum.
Tadı çok güzel. Ay, çok beğendim.
Ağzım dondu. Ama çok güzel gerçekten.
Ağzı donduruyor ama tadı efsane. Gerçekten çok beğendim. Kesinlikle deneyin.